Eskiden çok uzun zaman süren ya da herkes için soru işareti olan işte gayrimenkulü nereye yatırım, paramı nereye de değerlendirmeliyim, gayrimenkulün değeri ne olacak, şu an evimin fiyatı ne, yarın fiyatı ne olur, azalır mı, bu soruları artık günümüz teknolojisiyle hızla cevaba kazandıran bir platformun temsilcisiyiz.
Artar mı, azalır mı?
Aynı zamanda da işte emlak danışmanları, en uygun emlak danışmanıyla da satmak isteyene hemen çözüme ulaştıran bir platformumuz var. Tabii bu gayrimenkul değerlerini de yakından takip ediyoruz. Yıllardır aslında bizi de öyle biliyorlar. Hani gayrimenkul değerlerini çok yakından takip eden ve fiyatlarının ne olacağını kestiren bir platform olarak biliyorlar. Şimdi bugün de TÜİK verileri açıklandı. TÜİK verileriyle beraber siz de altını çizdiniz az önce.
Evet, doğru. Grafiğimiz de var. Arkadaşlarımız o TÜİK grafiklerini verirlerse onların eşliğinde konuşalım. Evet.
Tabii ki. Siz az önce altını çizdiniz. Aslında geçen seneye göre benzer. Yani binde birlik bir fark, aşağı yukarı aynı demekte bir sakınca yok.
Aşağı yukarı aynı.
Ama bir önceki aya göre de %12'lik bir artış söz konusu. Tabii aslında Ocak, Şubat, Mart'a bakmak daha doğru. Çünkü geçen sene de deprem olmuştu ne yazık ki, biliyorsunuz, hatırlıyorsunuz.
Tabii çeyreklik, evet.
Ocak, Şubat, Mart'a baktığımızda da aslında bir %5'lik bir artıştan bahsediyoruz. Yani geçen aslında herkes şunu bekliyor. Şu an işte adetler düşecek. Adetlerin düşmesiyle beraber fiyatlar da çok aşağı doğru inecek gibi bir beklenti var. Aslında mantıklı da bir beklenti, mantıksız değil.
Doğru.
Doğru bir beklenti. Ama adetlerin de artmaya başladığı bir döneme de girdik gibi de duruyor bir yandan. Yani yavaş yavaş bu geçen senenin son dönemi çok şaşırttı.
Tabii.
Normalde çok hızlı giden bir piyasa çok durgun geçirdi. Şimdi biraz daha hareketlenmeye başladı. Bu hareketsizliğin de ana temel nedeninin aslında biz ipotekli satışların olduğunu çok net görmeye başladık. Yani ipotekli satışlar,
Yani artık kredili satışların hızında büyük bir kesilme var.
evet, aslında bu düşmeseydi, yani şu an %12'lere düşmüş durumda. Hatta geçen ay yani çok yüksek faiz oranları, bu faiz oranlarının yüksek olmasından dolayı insanlar da tercih etmiyor.
Bu neden kaynaklanıyor? Bankalar kredi vermekte çok zorlanıyor. 3 milyon lira kredi çekiyorsunuz, 13 milyon lira sizden geri istiyor.
Tabii. Tabii.
Yani çok.
Yani insanlar da tercih etmiyor haliyle böyle olunca.
Tabii.
Ama baktığımızda %9'luk, geçen ayki %9'luk oran %12'lere çıkmış. Yani aslında bir artış var.
Evet. Evet.
Bu artışın nereye gittiğine baktığımızda da ikinci elden ziyade aslında birinci ele gitmiş. Yani birinci el konutları tercih etmiş kredi çeken insanlar. Bu şundan dolayı da olabilir. Aslında onlara daha kolay kredi çıktığından dolayı da böyle bir durum gerçekleşmiş, büyük ihtimalle öyle.
Evet, o da olabilir. Tabii.
Gerçekleşmiş. Aslında normalde bizim işte bundan 4 sene, 5 sene önce konuştuğumuzda normalde krediyle konut alım oranı %30'lardaydı. %30, %33, kimi zaman %35 civarına çıkardı. Şimdi bu yarı yarıya düşmüş. Neredeyse yarı yarıyanın da altına ama yarı yarıya düşmüş durumda. Yani bunun normalleştiği bir dünyada aslında şunu konuşuyor olurduk bugün oturduğumuz yerde, büyüyen bir piyasadan bahsediyor olacaktık.
Evet.
Yani Ocak, Şubat, Mart rakamları çok büyümüş, adetler de artmış ve talebin arttığı bir durumdan bahsediyor olacaktır.
Tabii.
Bu
Bir seçim vardı, bayram vardı. Dolayısıyla bütün bunlar frenleyici bir işlev gördü.
kesinlikle. Tabii şunu da göz önünde bulundurmak lazım. Biliyorsunuz daha 2 gün önce de inşaat maliyetleri de açıklandı.
Evet.
Burada da %60'lık rekor seviyede bir artış var.
Artış var, doğru.
Bu tabii şeyi hep söylüyorduk, yani inşaat maliyetleri yüksek olduğu sürece birinci el konutlar, yani üreticiler çok fazla indirime gidemiyorlar.
Tabii.
Ama bunun da artık gerçekleştiğini görmeye başladık. Yani hani fiyatları kırdıklarını görüyoruz.
Öyle mi? İndirim yapmaya başladılar.
Tabii bunun nedeni şu, aslında 2 sene önce Mart 2022 ile Mart 2024 arasına baktığımızda yaklaşık %690'lık bir değer artışı gerçekleşmiş. Yani neredeyse 8 kata yaklaşar bir değer artışı söz konusu.
Tabii.
Şimdi böyle olduğunda bu marjı aslında artık kapatmaya başlıyorlar. Yani normalde işte %70'le
Başlayan.
yıldan yıla, yıldan yıla, yani bir önceki yıla göre %70'lik maliyet artışı varken konut fiyat artışı %230'lara çıkmış bir dönem.
Evet.
Yani arada %50'lik, %60'lık bir fark oluşmuş.
Büyük bir makas var tabii.
Büyük bir makas oluşmuş. Yani aslında değerinin üzerinde fiyatlanmış demek çok rahatlıkla mümkün.
Doğru.
Bunun yavaş yavaş kapandığını, yolun başındayız, daha var. Yani bu bir süreç ama yani bu hızla, yani geçtiğimiz artış hızıyla baktığımızda önümüzdeki 2-3 seneden sonra ancak fiyatların ciddi anlamda belki aşağı ineceği bir duruma gidebiliriz.
Evet.
Bir diğer etken de Amerika'da gerçekleşen, geçen her çıktığım yerde söylüyorum, maliyetler çok dramatik bir şekilde düşerse, ki şu an öyle bir durum yok, %70'lik bir artıştan, yani enflasyon üzerinde bir artıştan bahsediyoruz.
Öyle yok. Tabii.
Ama dramatik bir şekilde düşerse, Amerika'da olan oydu. Neden?
Yani bir mortgage benzeri bir hadise.
Çünkü tabii lojistik problemler vardı, maliyetler çok yükselmişti.
Tabii.
Lojistik problemler çözüldü ve maliyetler düştü. Ve bu durumda ne oldu? Bir anda birinci el konutlar, birinci el konutlar evet doğru, ikinci ellerden daha ucuz hale geldi.
Evet.
Çünkü daha ucuza üretilmeye başladı. Ne oldu? Piyasa tepetallak aşağı doğru geldi.
Tersine döndü.
Bizde maliyetler bu şekilde bir pozisyon almadığı bir sürece tepetaklak beklemek doğru değil. Fakat önümüzdeki 2-3 sene içerisinde de bu fiyatların gerileyeceğini görmek mümkün. Yani çünkü Hareketsizlikten dolayı işte o arada oluşan yüksek artış miktarından dolayı bunun normalleşeceği ve yavaş yavaş aşağı ineceğini söylemek mümkün.
Evet. Gel.
Bunu biz hep şöyle özetliyoruz. Değerin üzerinde fiyatlanan mülkler aşağı gelecek.
Ne kadarlık bir vadede olacağını tahmin ediyorsunuz bunu?
Yani bu hızda, yani artış hızına bakarsak ve önümüzdeki 2 sene, belki 3 sene içerisinde bir anda, evet, yani bir anda böyle önümüzdeki aylarda 6 ay içerisinde, 5 ay içerisinde mümkün olması, yani bu işte maliyet endeksine de bakıyorsun, fiyatların gidiş hızına da bakıyorsun, satış adetlerine de bakıyorsun.
Yani bir projeksiyon, evet. Aşağı doğru gelecek. Öyle bir şey beklemiyoruz.
Hani bir anda ya bugünden yarına fiyatlar aşağı inecek demek mümkün değil.
Bu aynı zamanda kiralamaya da yansır mı sizce? Yani fiyatlarda ortaya çıkacak bu durum.
Tabii ki yani zaten açıkçası piyasa genelde kiralar daha erken hissettiriyor gidişatı. Çünkü neden? Özellikle yatırımcı olarak alan insanlar hemen o fiyatı, o parayı amorti etmek için tabii aynen ona göre fiyatlamaya tercih ediyorlar.
Tabii. Bakıyor. Amortismanı ne kadar süre diye.
Ondan dolayı kiralıklarda daha hızlı hissedilen bir durum oluyor bu. Bu kiralardaki düşüş de aslında bunun işaretçisi. Yani yavaş yavaş bunun normalleşeceğinin işaretçisi.
Tabii.
Fakat insanlar şu beklenti doğru değil. Yani etrafta konuşanları duyuyorum, çok da doğru bulmuyorum. İşte balon patladı, sönüyor, hemen sönecek.
Öyle bir şey yok.
Evet, normalleşecek. Bunu hepimiz biliyoruz. Evet, yavaş yavaş bu piyasa düzelecek. Fakat balon patladı ve hemen sön. Balon tabiri çok doğru değil. Yani balon patladı hemen sönecek, böyle olacak demek mümkün değil. Yani önümüzde bir senelik, 2 senelik, benim tahminim 3 seneye bulacak, 3 seneye bulacak bir aşağı doğru inmesi.
Belki 3 senelik bir vadede fiyatların aşağı doğru gelir.
Tabii burada bir sürpriz olmazsa, bu sürprizler neler?
Ne olabilir mesela?
İşte bu pandemiden çıkışta hatırlıyorsunuz bir anda kampanya yapıldı, faizler aşağı inildi ve herkes bir anda konut almaya başladı.
Tabii.
Böyle bir sürpriz olabilir. Ya da başka bir sürpriz, işte maliyetlerde çok ciddi dramatik bir düşüş yaşanır.
O zaman da olabilir.
Burada bir tekrar gündeme alıp tekrar irdelemeye başlarız. Doğru. Ama şu anki gidişat hep yani bu yılın hatta 7 aydır yani hatta yani bir daha da abartıyorum, geçen sene Mayıs aylarından bu yana aynı şekilde devam ediyor.
Peki.
Yani
Şimdi biraz Endeksa nasıl bir şey sunuyor, fırsat sunuyor insanlara, onu anlatmanızı istiyorum.
evet.
Yani ben Endeksa'ya gelen bir müşteri olarak ve mahdut ödeme şartları olan, işte karı koca çalışan bir aile ve işte kredi borcumuz yok, şu yok, bu yok falan diye geldim.
Evet. Evet.
Ve siz bizi nasıl yönlendireceksiniz ya da neler sunuyorsunuz? Ne gibi imkanlar sunarak yönlendirme yapıyorsunuz?
Harika. Yani aslında Endeksa'nın ana hedefi satıcılar. Yani gayrimenkulünü satmak isteyen insanlar çok yalnız hissediyorlar kendilerini.
Evet. Tabii.
Bir şeyi almak istediğinde herkes önüne seriliyor.
Siz arada portalsınız, ikisini buluşturuyorsunuz.
Evet. Yani almak istediğinizde herkes önünüze seriliyor. Yani hani işte size mal satmak isteyen çok insan var.
Doğru.
Ama siz bir şeyi satmak istediğinizde aslında seçenekler daralıyor.
Daralıyor.
Konutta bu çok daha ciddi. Yani şöyle bir yakın zamanda bir gayrimenkul alışverişine girdiyseniz, satan taraf olduysanız özellikle bir hayal etmenizi rica ediyorum. Yani Bir, fiyatı bilmiyorsunuz, fiyatı öğrenmeniz lazım. İki, nasıl satmanıza karar vermeniz lazım. Kaça gidiyor, ne oluyor, kimler burada, kimler bu işin daha erbabı.
Lokasyonu bilmiyorsunuz.
İşte eşinizi arıyorsunuz, dostunuzu arıyorsunuz, akrabanızı alıyorsunuz, sokakta tabii ki emlak en son burada satan var mı onu bulmaya çalışıyorsunuz, etrafında satan var mı?
Ucuza mı gidiyor, pahalı mı? Siz bütün bunları buluyorsunuz.
Tabii bunu artık dijital olarak bulabiliyorsunuz.
Tabii.
İşin sırrı bundan sonra ne oluyor? Güveneceğiniz bir kişiyle bu satışı kapatmak.
Evet.
Ya bu da nedir? Uygun bir emlak danışmanı, işin erbabı, profesyoneli, bu işi işte meslek olarak icra eden biriyle sizi buluşturma. Endeksa bunu aslında yapıyor. Yani sizi fiyatı buldunuz, orada ne kadar gittiğini öğrendiniz. Hatta bir sonraki alacağınız evin yaklaşık değerini de tahminini öğrendiniz. Yani buralarda da yaklaşık, yani ben bunu 3'e alırım, buradan 5'e alırım ya da tam tersi 3'e alırım, buradan 2'ye alırım.
Yarın kaça?
Bunun hepsini hesabını yaptınız. Bu ticareti de size ve en uygun yine endeksan algoritmalarıyla skorlanan emlak danışmanlarıyla sizi tamamlamanızı sağlıyor.
Bu değerlemeyi ne kadarlık bir zaman diliminde yapıyorsunuz ve ne tür datalar sunuyorsunuz?
Tabii o yani yaklaşık saniyeler içinde. Dakika bile tabii saniyeler içerisinde.
Saniyeler içinde değil mi?
Yani sizi
Biraz önce onu söyledim ben. Yani eskiden işte emlak değerleme uzmanları vardı böyle çok kalın ünvanlarıyla.
evet.
İşte 2 gün sonra size bir rapor geliyordu falan. O 2 günlük rapordan sonra siz karar veriyordunuz.
Doğru.
O rapor bile güncel olmaktan çıkıyordu. Yani 2 gün sonra gelen rapor hele bu ortamda, böylesi bir ortamda güncel olmaktan çıkıyor. Şimdi siz saniyeler içinde veriyorsunuz. İşte ertesi gün geldiğinde yeni bir rapor verebilecek durumdasınız.
Tabii tabii.
Ya, değişken.
Ya ama yani şöyle, emlak değerleme işi hala kıymetli bir meslek. Çünkü algoritmalar her şeyin normal olduğu varsayımıyla çalışır.
Kesinlikle onu küçümsemiyorum. Evet.
Yani bilgisayar her şeyin normal olduğunu, yani bir kolonun kesik olduğunu bilmez, bir duvarın yıkık olduğunu bilmez, bir borcu olduğunu bilmez.
Tabii. Ama o bilir.
Hani bunları bilemez. Ama emlak, yani asıl değerleme uzmanlarının yarattığı katma değer, yani bunları biliyor olması, sahada gözlemliyor olması, gidip araştırıyor olması gibi bunları kenara bırakıyorum. Bu her zaman kıymetli bir iş. Fakat yani işin değerini tahmin etme işi eskiye göre daha kolay diyebiliriz. Evet. Yani çünkü neden? Yani oradaki yapılan işte son geçen seneki satış verileri neler? Bize emlak danışmanları geri bildirimde bulunuyor. Oradaki satış rakamlarıyla ilgili bunlar neler? Keza oralarda yayınlanan bir takım işte bizim de kardeş portallerimiz var.
Datalar.
Onlarda yayınlanan datalar neler? Bunların hepsini harmanlıyorsun ve yaklaşık bir değer biçmek artık çok zor ama mümkün diye.
Tabii.
Yani kolay yaptığımız işi kolay demek istemiyorum. Çünkü aslında karmaşık, kompleks bir iş ama teknolojinin vasıtasıyla artık mümkün.
Yazılım size ait herhalde. Yani kendi geliştirdiğiniz bir yazılım.
Yani tamamen, evet.
Peki mesela hangi bölgeler, hangi iller, hangi kentler şu anda revaçta? Konut alırken neye dikkat etmemiz lazım? Yani bölgenin dışında da bazı şeyler var.
seçenekler var. Bunlarla ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Tabii. Ya biz endeks olarak hem Türkiye'nin tamamına hem İspanya hem Portekiz'e hizmet veriyoruz bu arada.
Öyle mi?
Üç ülkede varız.
Ha, yurt dışına da veriyorsunuz.
Evet, yurt dışında da aynı hizmetleri veriyoruz.
Peki yurt dışındakiler yabancı müşterileriniz mi?
Tabii aynı. Orada da kendi İspanya'nın verileri, Portekiz'de Portekiz'in verileri, Türkiye'de Türkiye'nin verileri.
Çok iyi. Oralarda da şirket olarak örgütlendiniz mi?
Tabii tabii. Aynı. Orada temsilcilerimiz var ve orada da faaliyet veriyoruz.
Güzel. Peki ileride açılacak mısınız başka ülkelere?
Yani Avrupa'nın geri kalanına da açılma hedefimiz var.
Kapsamayı düşünüyoruz.
Tabii tabii.
Çok iyi.
Yani yavaş yavaş bu teknolojiyi yavaş yavaş dünyaya ihraç etme gibi bir gidişatımız var. Sorunuza geri dönecek olursak son dönemde özellikle depremden sonra bizim baktığımız birkaç parametre var. Ben aslında depremden önce de bakıyoruz ama depremden önce değişik bir duruma gelen iller oldu. Bunlar neler? İşte bir getirisine bakarız. Getiri nedir? Yılda ben kiraya versem parayı ne kadar geri ödüyor? Aslında pasif getiriden bahsediyoruz.
Tabii.
Yani bir gayrimenkul olduğu yerde de gayri değer kazanıyor ya da değer kaybedebilir duruma göre, etraftaki imkanlara göre.
Evet.
Fakat bir yandan da size kira pasif getiri sağlar. Bu getirisi ne miktarda ve bir yandan da yıllık değer artışı ne kadar? Aslında iki tane bakmamız gereken unsur var.
Tabii.
Bunlara baktığımızda Ankara depremden bu yana işte %70'lerin üzerinde değer artışıyla ve geri dönüş süresi artık 13'lere, 13 yıllar tabii şu an hani bir gayrimenkul yatırımı yapmak isteyen insan için en uygun şehir Ankara diyebilirim.
En yüksek orada mı?
Evet. Ondan sonra Tekirdağ çok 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 önemli iller arasına girmiş durumda. Yani aslında eskiden hep şey,
İç Anadolu, Karadeniz, Akdeniz'de verebileceğiniz örnekler var mı?
tabii tabii var. Tekirdağ'dan sonra Bilecik geliyor, sonra Kilis, sonra Manisa, Antep, Gaziantep de çok enteresan bir şekilde gelmiş. Yine Edirne, Eskişehir gibi iller. Siz yani İstanbul, İzmir, Muğla, Antalya, Mersin bunları bir dönemdir konuşuyorduk hep. Artık bunlar biraz yavaş doymuş.
Doydu, evet.
Evet artık yani belli bir hacme ulaşmış, belli bir doygunluğa ulaşmış.
İstanbul'da bir bölge tarifi yapabilecek misiniz? Mesela nerelerde daha çok revaç buluyor?
Tabii İstanbul'da her zaman zaten bu hiçbir zaman değişmedi. Esenyurt hem fiyat uygunluğu açısından hem de en fazla alışverişin olduğu bölge açısından en hızlı bölge.
En fazla bir numara.
Yani en hızlı, en yüksek getiriye sahip. İşte şu an bakıyorum 7.93'müş yıllık getirisi. Ondan sonra yine o bölgelerde işte Gazi Osman Paşa, Fatih diye gidiyor ama buradakinin temel neden ulaşılabilir yerler olması.
Yani metro hatlarına
Yani hem o hem de fiyat olarak da ulaşılabilir.
fiyat olarak.
Yani daha uygun ortalama fiyata işte Esenyurt'un ortalama fiyatı 1.900.000 lira olmuş mesela. İstanbul'un 4,5 milyon olduğunu düşünürsek bunun yarısının da altında.
Evet yani. Mesela ben o fiyata bir herhangi bir konut bulunabileceğini tahmin etmiyordum siz söyleyince kadar.
Bilmiyordunuz. Evet, işte Esenyurt, Gazi Osman Paşa, Fatih, Kağıthane ulaşılabilir yerlerde hareketlilik devam ediyor.
Evet. Peki en zayıf olan bölgeleri de söylerseniz öyle noktalayalım İstanbul'da.
Tabii en zayıf olan yerlerde tam tersi işte Beykoz, Şile.
Beşiktaş, Kadıköy gibi. Hani onlar da artık aynı durum, aynı durum.
Doymuş.
Yani Türkiye genelindeki durum neyse İstanbul için de geçerli.
Oraya da yansıyor.
Doymuş, yani belli bir hacme ulaşmış, artık daha gidemiyor, yani daha fazla yükselemiyor gibi düşünebiliriz. Gerçi Beykoz'daki yıllık değişim %100'ün hala üzerinde, yani enflasyonun üzerinde bir şeye sahip ama baktığımızda ortalama fiyatlar da 17 milyon lira.
O.
Çok yüksek. Yani oradaki, tabii oradaki villaları, konakları.
Hiç oraya yaklaşılmaz.
Evet.
Evet. Peki, çok teşekkürler. Görkem Öğüt'le konuştuk, Endeksa Genel Müdürü. Şimdi çok kısa bir ara.